Evet sevgili YouTube severlerim, arazide çok karıştırılan zehirli ile zehirsiz mantarlardan bir tanesi. Şöyle göstereyim, arazide 3-4 tane var. Evet, içi kızıl mantarı denir yöresel olarak Ordu yöresinde. Bakın şöyle ben koparttım bunu. Arkasını çevireyim. İçi kızıldan kasıt eden bu. Daha fazla olgunlaşınca simsiyaha döner. Bakın bu zehirli ile zehirsiz arasındaki ayrımından bir tanesi şurada gövdesini çizik çizdiğinizde belli bir süre sonra sarıya döner. Bu sapı sarıya dönüyorsa arkadaşlar bu zehirlidir. Bunu yememeniz gerekir. En büyük ayrımı budur. Yüzeyinden kesinlikle ayırt edemezsiniz. Alt yüzeyindeki lamellerinden de ayırt edemezsiniz. Birebir neredeyse benzerdir. Şu yüzük halkası zehirli de oynar. Zehirsiz olanında ise oynamaz. En büyük ama özelliği gövdesini çizdiğinizde böyle sarı bir renk tonu olur. Arkadaşlar bakın şunu da alayım. Bakın şurada yüzük halkası gördüğünüz gibi oynuyor. Bakın çizeyim. Tırnağınızla çizdiğiniz zaman hemen belli bir süre sonra sarıya dönüyor gövdesi. İşte bu zehirli mantar türü arkadaşlar. Bunu yememeniz gerekiyor. Kesinlikle. Evet. Bir faydalı bilgide daha görüşmüş olduk arkadaşlar. Daha başka böyle faydalı bilgilerle istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Bir başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.